Herkese merhaba. Bugün sizlerle en çok merak edilen konulardan biri olan yaş pastaların vazgeçilmesi pandispanya'nın tarifini vereceğim. Öncelikle bir bardak un, bir bardak nişasta, bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozunu ben güzelce eleyip birbirine karıştırıyorum. Ve daha sonrasında yumurtalarımı kırmaya başlıyorum. Ben burada gördüğünüz gibi bir kabın içerisine, suyun içerisine koydum yumurtalarımı. Çünkü yumurtalarım oda sıcaklığında değildi. Ve oda sıcaklığına gelmesi için ben hafif ılık suyun içinde bir 10 dakika kadar beklettim. Böylece yumurtalarım hafif ılınmış oldu. Daha sonrasında yumurtalarımı, 6 tane yumurtamı kabına kırıyorum. Ben gördüğünüz gibi yumurtamı beyazını ve sarısını ayırmıyorum. Ayırmanıza da gerek yok. Şimdi göreceğiniz gibi yumurtalarım çok güzel kabarıyor. Önemli olan şekerimizi bir anda ilave etmemek. Ben toplamda bir su bardağı şeker kullandım. Bir su bardağı şeker artı bir parmak kalınlığında bir şeker kullandım. Ve bu şekeri azar azar ilave ettim. Bir anda ilave etmedim. Önemli bir püf noktası da bu. Şeker ilave etmesi bittikten sonra ben yaklaşık yarım su bardağı kadar sıcak su ekledim. Orayı çekmeyi unutmuşum. Ve daha sonrasında gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı ve bu kabarma işlemi bittikten sonra yaklaşık 10 dakika kadar çırpma işlemi yaptım. Ve çırpma işlemi bittikten sonra elediğim unlu karışımı, un, nişasta, hamur kabartma tozu ve vanilya karışımımı içerisine kapama yöntemiyle böyle karıştırmaya başladım. Burada önemli bir püf nokta da hepsini bir anda yapmamanız gerekiyor. Yavaş yavaş içine karıştırmanız gerekiyor. Bir yaklaşık 2 dakika kadar sürüyor. Ben kalıp kullanmadım. Böyle tepsiye yayma usulü yaptım. Daha sonra kalıpla kesmeyi tercih ettim. Yaklaşık 160 derecede 30-35 dakika kadar pişirdim ama siz kalın kapta yapacağınızı düşünürseniz kalın kalıpta bu bir saate kadar sürebilir. Gördüğünüz gibi ben yuvarlak kalıpta böyle 3 tane onların boyunda çıkardım ve 2 tane de küçük boyda çıkardım.
İşte gördüğünüz gibi pastanın son hali bu. Süsleme videosu bir sonraki videoda olacak. Kalıpların çıkmış halini çekmeyi unuttum ama gördüğünüz gibi pastanın son hali gerçekten çok güzel gözüküyor. Süsleme videosunu da bekleyenler bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.